8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadınlar Günü sadece bir güne değil bir ömre sığdırılmalı. Büyük üstadın da dediği gibi kadın insan, erkek ise insanoğludur. Gelin Urfalı beylere hep beraber soralım. Kadınlar sizin için ne anlam ifade ediyor?
Anadır yani en basitinden. Bizim için değerli insanlar, değerliler yani. Onlar erkeklerin kıymetini bilsinler. <laughs> Biz de onların kıymetini bilelim.
Vallahi kadınlar bizim baş tacımız. Kadınlar olmasa hayat ölmüş demektir. Budur yani, başka diyecek bir şey yok.
Şey ifade ediyor. Kadınlar olmasa biz de olmayız. Annedir, eştir, kızdır, her şeydir yani. Yani bizim için kadınlar önemlidir.
Kadınların kıymetini bileceksin.
Kadınlar olmasa biz yaşamayız. Niye? Kadınlarda çocuk oluyor, şey oluyor, anamızdır, bacımızdır.
Kadınlar bizim başımızın tacıdır.
Bir çiçektir, bir güldür. Allah onları öyle yaratmış.
Kibarlık, nezaket. Ona dürüst olduğumu söylemek isterim.
Kadınlar bizim için Allah'ın bir amanatı olarak dünya şey etmiştir. Kadınları olmayınca erkek kendisini ne yapar?